Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görmüş olduğunuz gibi sıfırdan kastığımız seride 35.000 kupaya ulaşacağız. Yanımda Alp ve Enes var arkadaşlar. Bakalım videoya başlamadan önce şöyle tabii ki her zaman olduğu gibi büyük kutuları açmak istiyorum. 7 tane büyük kutum var. Aksesuar maksüar bir şeyler çıkartırsak çok güzel olur. Bu serinin hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız, hızlı bir şekilde kupa kasmamı istiyorsanız like atın zaten. Bunu her bölümde söylüyorum. Bir şey geliyor. Senli mi bu? Aa, Senli'nin güzel aksesuarı geldi. Güzel. İkinci kutudan bir şey çıkardık. Gelir mi bir şey? Evet, Lou level atlıyor. Okey. Bu arada şöyle 1500-2000 like falan gelirse yarına 36.000 bölümünü yayınlarım. Bak beni biliyorsunuz. Yapmadığım şeyler değil. Yaparım arkadaşlar. Deli gibi kasarım bugün ben. Yaparız yani. Hiç sıkıntı değil. Tamam, bunu da açtık. Çıkmadı. Buradan gelir mi? Buradan da gelmedi. Okey, şu geliştirmeyi bir yapalım başlamadan önce. Bugün bu arada Sprout karakteriyle oynuyorum arkadaşlar. Sprout'la herhalde hiç video çekmedim. Bunu keşke 7 yapsaydık. Belki aksesuar gelirdi ya. Neyse, buradaki kutuları da en son açacağım. 35.000 olunca açarız. Bakalım savaş topunda Sprout'la neler yapacağız. Yine bir 50 kupamız falan var. Oo, Mortis her zaman olduğu gibi geldi zaten kardeşim. Alp'cim ses verecek misin? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ha, mikrofonu kapamış. Tamam tamam.
İyiyim abi. Açtım.
Ha, ben de mi bak ses gelmeyince anladım, bakayım bir dedim de. Evet, güzel bir şekilde indirdik. Atarız, sıkıntı yok. Aceleye gerek.
<clears throat> Bu kupalar şey zaten. Kolay.
Tabii canım. Sana çerez. Öl lan bir. Aa, lan kesemedim bir. Arkadaşlar ufak kör olmalar olabilir yani. Seviyemiz yüksek olsa ölmüştür bir de. O açıdan bakın yani. Ben şöyle şurayı kapatıp onlara darlasam peki. Hocam. Gel lan şunu. Ölmeyecek yine be.
Mortis hala meta mı ya?
Mortis acayip meta. Şu an sarmal yılan. Aha. Kendiliğinden sarmal yılanı var ya onun.
Aynen.
O 1800'lüyü de alıyorlar.
Evet.
Çok temiz bir şekilde Mortis oynuyorlar. 3'e 3'te 10 el giriyorsan 8 elde Mortis var. Aa, Türk geldi. 2 tane Türk. Gelin kardeşlerim. Bir de size VC atalım. Şuradan yakalar mıyım ben onları? Ay, ne yaptın lan? Yok oldu adam. Koş lan Enes. Atarsın lan. Attı. Evet, hızlı bir şekilde yine 15 saniyede bir gol geliyor. Takım zaten motor gibi arkadaşlar. Makine gibi oldukları için.
Aa, bu arada şeyi söylemeyi unuttum lan arkadaşlar, biz geldi bu, bayıldım ben. Aa güzel. Ömer'le de kastık bayağı bir. Ömer'i biliyorsunuz artık. Küçük bebek. <laughs> Onun da adını söyleyelim, ayıp olmasın. Onunla bayağı bir oynadık. Onunla da kastık, şimdi geldi aklıma. O videonun başında söylemedim diye sövmüştür muhtemelen. Yapacak bir şey yok kardeşim, unuttum ben. O topu alacak o. Ve aa, ikinci golmüş. İkinci golümüzü de attık. Bir artı 8 daha geldi. Temizinden.
Bir seviye.
Lan adam bir şey. <laughs> Video yine 8 dakika 10 dakika olacak mı acaba? Bunları hesaplamaya başladık. Her savaş topunda böyle oluyor arkadaşlar zaten. Siz de alıştınız artık. Aslında her bölümü ben yani 50 kupadan başlatıyorum. 50 kupa kala başlatıyorum. Ama bazen roundlar kısa sürüyor, bazen uzun sürüyor. Bazıları sövüyor arkadaşlar. Niye sövüyorsunuz? Gözünü seveyim. Ben hep aynı kupada başlatıyorum ki zaten. Yedin lan onu dayı. Onu da yedin dayı. Bu kaçar yalnız, bir dakika. Tamam güzel. Helalsiniz. Verdim pası. Güzel, nice try. Güzel deneme. Hiç de bana gelmiyor. Ben ona şaşkınım şu an. Ortiz. Oh, Leon ulti bastı. Aa! <laughs> Ne oldu lan Leon? Gelemedim de. Spot oynamak nereden aklıma geldi ya? Şu an oynarken de bir sarmadı biliyor musunuz arkadaşlar? Fake vermeleri kolay çünkü karakter. Baksana hareketlere bak. Bak bak. Duvardan sekip öldün lan. Ne oldu? Aga.
Mortis de full bana geliyor. Sana gelmiyor.
O takmış kafayı ya. Ha bana geldi sonunda da bayılttım. Bayılttım. Vuramıyorum vuramıyorum dedim. Orada bir her attığımı vurmaya başladım ben. Biz de böyle delikanlıyız arkadaşlar ya. Haberiniz olsun. Gel lan Mortis. Hayır. <laughs> Aga be. Bunu yapacağını biliyordum da ben kaçacağımı düşündüm. Kaçamadık. Aa gol mü geliyor?
Attı.
Olsun. Sağlık olsun. Video 10 dakika oluyor. Bir de o açıdan bakın.
İyi oynadı.
Yedin onu. Güzel güzel güzel. Hadi lan Mortis kes beni. Hoppa. Aa, dur lan 1-0 daha. Ben bir gol de attık zannediyorum.
Ben bitti zannettim.
Atmamışız.
İkisi de öldü.
Kanka yanlış yere attım be.
O da bayıldı. Tara geldi mi? Yok. Evet. Byron, Tara, Spike. Benim güzel ya, böyle uzaktan uzaktan atıyor. Hiç kimseye bulaşmadan. Hepsi bayıldı lan tekte. <laughs> Adamın aksesuarı gitti lan. Ben üzüldüm adam yerine. Byron canlama be gülüm be. Bırak be kuşları be. Bırak bu ayakları.
Az yani.
Kuşluyorum ben de. Tamam, Tara bayıldı. Spike. Ara pası mı geliyor? Aga be.
Bizi tuttu.
Vurma lan bana, git buradan. Aa kırdı. Adam yaptığı şeyin farkında değil. Profesyonel mi be? Hadi lan bayıl Tara.
Hayır.
Aa gol. Hiç görmüyorum golü. Tara'ya öyle bir odaklandım ki.
Ya attı.
Atıyor ya adam, oyuncu zaten. Her türlü yani. Ben çalıya gireyim de çalı yerim ya.
Sen oyuncu
Yakaladım. Onu da yedin. Kaç arkaya. <laughs> Hayır hayır hayır. Lan bu ne hırs, bekle sakin ol. Ne çıldırttım bu arada adamları ya. Çıldırdın mı lan Tara? Aa adam fake vermeye başladı arkadaşlar.
Abi Ayrıldı Timothy'yle oynar.
Byron sana taktı herhalde kafayı.
Ota basıyor ki adam.
Aga be. Basma lan oto. Bayıldım. Onu da yakalayayım. Bas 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 ultiyle. Ara pası geldi ve gol.
Bak gol.
Hadi bakayım. Güzel paslaşmalar. Güzel paslaşmalar. Tomar.
Tomar 753.
Bir Tomar eksikti ya. Arkadaşlar kupa kasarken günde 5 tane Tomar'la karşılaşıyorum. Yalan söylüyorsam da adam değilim bak, o kadar diyorum size. Kupa kastım günlerde yani. Bir RZM 64 var, bir Tomar var. Hadi RZM 64'ü anlıyorum, adam YouTuber da. Yardıma geldik. Gelemedik.
Tomar mı ki? Ölmedi.
Kardeşim ne yapıyorsun Tomar'cığım? Bence o da bilmiyor ne yaptığını. Net bilmiyor bu arada ne yaptığını.
Bir de büyük harfle yazmış Tomar.
Ay atlama lan bana. Ya da atla ya, keyfin bilir. Abi yanlış yönde. Topu atabilir miyim? Atamadık. Aa bayıldı.
Gol.
Evet 1-0. Temizinden.
Atlayacak atlayacak atlayacak.
<clears throat>
Oh. <laughs> Bunu da ya. Aa, bu atacak bu arada. Topu çıkar topu.
Yok.
Helal. Çok güzel.
A- Abi
Smackdown'cu be. Harbi Mike Tyson ha. Baksana neler yapıyor.
Edgar'lar boş atlayınca çok komik gözüküyor.
Oto bastı orada.
Böyle.
Ben sana diyeyim. Muhtemelen oto bastı. Veya eli kaydı. O da olabilir. O saçma sapan atlayanlar genelde bir hataya düşüyor ama.
<laughs> Ay, çok komik oluyor.
Hangi hata o be? Onu çözemedim. Neredesin lan, gördüm seni. Burada Tomar hiçbir şey yapmıyor. Ben anlamadım bunun. İnterneti mi kötü, telefonu mu kötü? Bir şey var adamda ama. Dur ben atıyorum topu.
Abi oyunculuğu öyledir ben.
Aga be. Neyse. Kasıyor gibi sanki. Ay.
İnternet kötü gibi ama aynen.
Evet evet. Can ver can.
Geldi.
Ya çalıya gidemedim.
Kro helal mi? Dur.
Ay bayılmadı. Tamam. Tomar da net interneti kötü be. Üzdüm be Tomar Reis.
Tabii belli baksana.
Git kanka ileri aynen. Ver pası bana. Aga ver be be. Bana ver be. Ver bana. Alacağım mı Tomar? Peki. <laughs> Haydi bakalım son maçımız arkadaşlar, eğer eli kazanırsak tabii, kazanamazsak değil. Kazanırız be. İlk spamlama kardeşim, sakin ol. O geliyor bu arada. Geliyor ama nereye? O abi can alıyor ki. Ölmüyor. Bayıl artık. Yine can aldı. Veriyorum pası. Bu bana uçacak çünkü. Aa veremiyorum. Çık lan önümden. Can can can. Aman. Mortis de olmazsa olmaz işte ya. Böyle geliyor sürekli. Kanser gibi. Acaba güncellemeden nerf yiyecek mi? Göreceğiz. Gel lan bana gel hadi.
Yarın, yarın Brawl Talk mu var abi?
Brawl Talk yarın değil. Bugün arkadaşlar. <laughs> Videoyu izleyenlerin kafasını karıştırma Alp dur. Aa ilk golmüş bu. Neyse attık ya boşver. Bugün saat 6'da Brawl Talk. İlk gösterime girecek. Gel lan buraya bir de. Ne oldu bir be? Ah!
Helal.
Adamlarla orada bir şeyler yapa yapa attı topu be. Göstere göstere. Evet. Sprout'umuz 680 oldu. Kupamız da 35.005'e ulaştı. Bir el kaybettik arkadaşlar. Büyük kutu ve mega kutumuzu da açalım. 67 altın bir şey. Aa geldi. Ne geliyor?
Oo, işte bu sonunda ya. Emz'in aksesuarı geldi. Bayağıdır gelmiyordu bu. Maksimum seviye sürekli Mortis geliyor. Hiçbir şey yapılmıyor Emz'de. Güzel oldu. Mega kutu 5 yazdı, tamam. Zaten birkaç bölümdür 7 yazıyor, 6 yazıyor. Biliyorsunuz gelmemesi normaldi. Bir karakteri de maxlayamadık arkadaşlar. Dediğim gibi like atarsanız yorumlarda yazın yani. Like attım abi, yarın 36.000 gelsin. Yazın. Ben de ona göre 36.000 bölümünü yarına çekmeye çalışayım. Brawl Talk'da muhtemelen akşam gelecek zaten. Onu da yayınlarım. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Alp teşekkür ettim bu arada geldiğin için.
Bir şey değil abi.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.